Abi ne zaman yola çıkıyorsun?
Bugün gitmiyorum.
Sebep?
Sen değil miydin gitme kal diyen? Memnun olmadın mı yoksa?
Oldum canım, olmaz olur muyum? Mühim işlerin olduğunu söylemiştin de.
İşler biraz bekleyebilir.
Dün gece çok kararlı konuşuyordun. Bir şey mi oldu?
Ben müsaadenizi istesem. Çok teşekkür ederim her şey için.
Seher'cim, Halide Hanım'ın gitmesine müsaade etmeyelim. Bence birkaç akşam daha bizimle kalsın. En azından bu olayın şokunu atlatana kadar.
Lüzum yok gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Ben ısrar ediyorum, lütfen.
Abim haklı Hande'cim. İstediğin kadar burada kalabilirsin.
Biliyorum Seher'cim. Çok teşekkürler ama eve gitsem daha iyi olur. Biraz dinlenmem gerekiyor.
Öyleyse sizi eve kadar bırakayım.
Canım. Geçmiş olsun tekrar. Bir şeye ihtiyacın olursa lütfen beni ara, tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Görüşürüz.
Hafız! Niye döndün ki ne sen?
Ya sabahleyin dediklerin aklıma takıldı. Sen gerçekten haklısın. Sen benim iyiliğimi istiyorsun değil mi Ramazan?
Ya tabii kardeşim benim ya. Ben senin eğleninden başka hiçbir şey istemem ya. Ne oldu şimdi? Gülizar'ı istemekten vazgeçtik. Acele etmiyoruz değil mi?
Çok acele ediyoruz. Hem de apacele ediyoruz Ramazan. Çünkü ben hesap ettim, kitap ettim, gittim çarşıda hepsini tek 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 sordum. Noktası virgülüne, bütün hepsini buraya masraflarını çıkardım. Bak ve böylece paramız yetiyor Ramazan. Gidip her şeyi yapabiliriz. İşte.
Maşallah. He para var.
<laughs> Beni ne kadar çok sevdiğini, bana nasıl bir muhabbetle bağlı olduğunu biliyorum Ramazan. Yahu sakın kardeşime, bu kardeşine gidip kız isteyemiyorum diye üzülmeyesin. Gidip paramız var, gönül rahatlığıyla Gülizar hanımefendiyi bana isteyebilirsin.
He isteyebilirik. Tabii.
Sevinmedin mi Erenler?
Yok canım sevinmez olur muyum? Yani ortam müsait olsa zil takıp oynayacağım.
Bak diyorum ki ne? Senin işin gücün yok, boş boş oturuyorsun. Benim işim gücüm var. Al şu parayı. Bak gidip en güzelinden, en tazesinden, en irilerinden böyle bir kutu, kocaman bir kutu lokum yaptır. Lokumsuz olmaz değil mi? Hadi Ramazan.
He, lokumsuz olmaz. Korkunun ecele faydası yok Ramazan. İnceldiği yerden kopsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.